Pazar gününden herkese günaydınlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün ben temizlik yapıyorum arkadaşlar. Çünkü mutfak dolaplarımı geçen hafta da temizleyememiştim. Şöyle üst taraflarını hallettim ama videoyu çekemedim. Gerçekten böyle çok acele yapmam lazım işlerimi. Ocağımı da sildim, hallettim. Şimdi çekmece düzenlerini yapayım dedim. Burada benim mutfak için kullandığım silikon böyle kalıplar var. Bunlar da çok güzel oluyor. Çıkarması da çok kolay. Salata, kısır, mercimek köftesi çok da güzel şekil veriyor. Ben bunları bir düzelteyim dedim. Bu da tart kalıbım. Şu dolma biber açacağımı daha kullanmadım. Almıştım. Trendyol'dan biliyorsunuz. Şunlar hamur açma aparatlarım. Bunu ben A101'den çok çok yani belki bir 7-8 sene önce almıştım. Böyle krema sıkacağı. Bu da onun aparatlarını böyle koymuş. Yumurta fırçasını ben Karaca'dan aldım. Memnun muyum? Hayır değilim. Yani aldığıma pişmanım bunu. Ya da ben mi kullanamıyorum? Çıktıktan sonra şu iç kısmına koyuyorsun. Böyle sürüyorsun ama bilmiyorum, ben yapamadım. Belki de içinizde çok rahatlıkla deneyenler de vardır. Şunları da yine A101'in ganimetleri, kalıplarım. Şimdi bunları yerleştireyim. Çekmece düzenlerini şöyle güzelce yapayım. Hızlı ve seri bir şekilde. Bu da krema sıkma torbam. Bunu da var ya bir kere kullandım. Yıkaması da o kadar zahmetli ki. Şimdi Trendyol'dan kullan at poşetler var. Krema sıkma torbaları böyle. Onlardan alacağım. Bayağı içinde çok da oluyor. Hem de kullanıyorsun, atıyorsun. Bunu yıkaması bayağı böyle benim zoruma gitti. Zoruma gitti diyorum yani zor. Bunu ben niçin almıştım? Kabak soyacağı herhalde bu. Onun için almıştım. Dondurma taşı kullanmıyorum. Şunları da çıkartayım, hemen makineye atayım. Bunlar da yıkansın. Böyle şekil vermek için sütlaçların falan üstüne. El blenderım bozulmadı. Sadece şu içindeki şu aparat kısmı kırıldı. Ama iki elimle tuttuğum zaman da işimi görüyor. Artık idare edeceğim. Alana kadar mecbur. Hem de şunları da bir sileyim. Bunları ben pazardan almıştım. Böyle arta kalan yemekler veya böyle kapatmanız gereken böyle kapların üstüne silikon kapaklar arkadaşlar. İnanın daha hiç böyle denemedim. Unuttum. <laughs> Unuttum. Gerçekten unuttum. Hemen bunu da böyle koyayım. O tırtıl kurabiye kalıbı. Şu aparat çok güzel. Şu makasım. Bunu da kıracağım.
Bir tane daha ve bu. Şimdi hemen bunları ben bir şöyle sileyim. Sıvı yağını dökmek için aldım. Gerçekten çok kullanışlı. Gördüğünüzden alın yani. Kesinlikle almam demeyin. Dökerken de kesinlikle böyle etrafa falan şey yapmıyor. Şöyle akordeon arkadaşlar. Şöyle tek elle de zor yani böyle oluyor. Ve hemen şöyle yaptığınızda da bir saniye böyle yer kaplamıyor. Yapamadım. Neyse biraz daha yaparım. Şimdi hemen bunları yerleştireyim. Bütün mutfak aparatlarımın hepsini yerleştirdim, sildim. Şimdi hemen çekmeceme koyayım. Böyle daha düzenli oluyor, inanın. Bunları da ben A101'den aldım. Bunu bilmiyorum yani çocukların çoraplarını, iç çamaşırlarını, okul malzemelerini olsun, kırtasiye malzemelerini, hobi kutusu olarak da her şey olarak da değerlendirebilirsiniz. Ben bunu mutfak için aldım. Çekmecemi aynen bu şekil yaptım. Mikserimi koydum oraya, Nihal'imi. Burası böyle derli toplu oluyor. Benim için düzen gerçekten önemli. Çünkü vakit nakittir diyelim. Saklama poşetimi de koydum oraya. Bu kısmı şükür bitirdim. Sadece şu alt kısımlarını yapacağım. Şimdi biraz da fırın aygazımı da silmem lazım. Özellikle şu kısmını çıkartacağım. Şu ara kısmını. Burası çıkıyor arkadaşlar. Şurada böyle bir klipsleri var. Şunları bir yukarı doğru çektiğinizde iki camın arasında silebiliyorsunuz. Özellikle bu özelliği yani güzel. Ondan sonra şimdi size şöyle bir göstereyim mi tezgahımın ne halde olduğunu. Bu bezleri ben Rossmann'dan aldım. Şimdi suyumu da değiştireceğim. Rossmann'dan aldığım bezleri mutfak dolaplarını, aspiratörü silerken güzel. Ama cam ocakta pek beğenmedim. Fayanslarda da beğenmedim. Böyle arkada kalıyor. Ne varsa bu bezde var. <laughs> Yeşil bezim A101, BİM sağ olsun. Bunlar da böyle gerçekten köpüğü olsun, suyu olsun böyle hemen çektiği için güzel oluyor. Şimdi bunların suyunu değiştireyim. Tekrar temiz bir su koyayım. Bu tarafları şimdi silmeye başlayayım. Aspiratörün aparatlarını da yıkadım. Neyse oraları da temizledim. Bana kolay gelsin. Sizlere de kolay gelsin. Görüşürüz. Şimdi böyle kiler kısmına geldim. Suyumu falan değiştirdim. Bezlerimi güzelce yıkadım. Hemen makineye atacağım. Bunları yerleştirmem lazım. Yani 2 hafta dokunmadığım mutfağa her taraf birbirine girmiş. Böyle pasta malzemelerimi koyuyorum ama onları şimdi düzelteceğim ben yıkandıktan sonra. Makineye atmıyorum çünkü çizilir. Kapak kısımları da deforme olabileceği için konuşamadım. <laughs> O yüzden bunlar makineye girmiyor. Bunlar elde yıkanıyor. Ama ben bunları zaten geçen hafta şöyle bir tozlarını hepsini almıştım. Bakliyatlarımı da aynen bu şekilde koyuyorum. Bu raylı bir sistem olduğu için inanın alması da zor. Koyduğum zaman böyle gözüme de güzel gelmiyor ama mecbur burada kullanmak zorundayım. Aslında bir ara şuraya böyle yerleştireyim diye düşündüm. Şimdi onları ben yerleştireceğim hepsini. Kilerdeydi. Şimdi oraya koydum. Bu kısmı koysam nasıl olur? Açıkta olacak bilmiyorum. İnanın şuradan alması benim için çok zor. Yani görüntü de böyle hoşuma gitmiyor ama mecbur artık oraya koyacağım. Yapacak bir şey yok. Buraya da koysam açıkta olacak. Vallahi bilemiyorum ne yapayım ne edeyim. Yorumlar kısmını yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir mutfak temizliği daha itinayla bitirilmiştir. Kusura bakmayın, böyle ayrıntılı çekmek isterdim ama gerçekten çok işim var. Dışarı çıkmamız lazım. Mustafa'yla LC Waikiki ve Filo'ya gideceğiz. Ayakkabı veya bot bakacağız artık, bilmiyorum, kararsızız. Her tarafını hallettim. Şöyle kileri de göstereyim ben size. Böyle koydum arkadaşlar. Alması gerçekten benim için çok zor. Ama yapacağım bir şey yok. Dolabın kapağı bu tarafa doğru açılıyor. Raylı sistem. Ki yana açılan olsa daha güzel ve daha da alması daha rahat olurdu benim için. Böyle yerleştirdim. Şimdi bulaşık makinesinin içinde de düzenleyicilerim var. Onlar da yıkandı. Onları da alayım. Ay vallahi pırıl pırıl oldu. Güle güle kirletmek nasip olsun inşallah. Şimdi bulaşık makinesine de koyduğum şu aparatları bir çıkartayım şöyle. Ay bunlar da pırıl pırıl oldu ama biraz böyle üstlerinde su var. Şöyle alayım. Bunlar böyle burada. Biz dışarıdan gelene kadar dursun. Sonra geldiğimiz zaman artık yerleştiririm ben içine. Neyse ama değdi. Ve kamerayı halen kendime çevirmedim, farkındayım. Yemin ederim saçım başım çok dağınık. Arkadaşlar hemen hazırlanalım, biz dışarı çıkalım. Dışarıda tekrar bir araya geliriz. Tertemiz oldu. Sonunda nihayetinde artık dışarı çıktım. Ama çıkmadan önce şöyle bir süpürdüm evi, tozu aldım. Ama yerleri falan silemedim, artık kalsın. Hafta içi artık teker teker yaparım yavaş yavaş. Gel Mustafa. Zaten eşim diyor ki bir gün diyor şu araba çarpacak sana Aysun, dikkatli ol. Ama gözüm sağda solda tabii ki de dikkatliyiz. Filo'ya geldik. Şimdi bakalım neler var neler yok. Hemen girişte böyle bir ayakkabı var ama olmaz değil mi? Güzel değil, beğenmedim. Bu nasıl? Ha?
Şöyle kısa bir çekim yapalım yine. Bu Kinetix'in spor ayakkabısı 189 TL. Aynen bir model var. Bu da aynı Kinetix'in 119 ama bunlar kışlık arkadaşlar. Kışlık spor ayakkabılar. Bak bunlar da güzel.
Ama onlar kız değil mi?
Evet kız. Doğru <laughs> doğru kız. Bu da 139 TL, yani 140 TL. Yani 100 TL'ye düşmüş bu. Bu da arkadaşlar bu reyonda indirimli spor ayakkabıları var. Hemen size göstereyim şöyle. Şu da çok güzel. Bunu beğendim. Bunun fiyatını da hemen şöyle. Bu da güzelmiş. Aynen böyle. Lumberjack'lerde bayağı bir indirim var arkadaşlar. Gelip bakabilirsiniz. Şöyle fiyatlarını da göstereyim size. Şu tarafta aynı ürünler. Şunlar da güzelmiş. Kışlık botlar. Fiyatlarını tek tek söylemeyeyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Şu yeşil benim çok hoşuma gidiyor senin.
Ben mat siyah.
Niye? Bu renkler de güzel.
Askeri iki askeri değil.
Burada bayanlar için botlar var. Hemen göstermek istiyorum. 249.99'muş fiyatı. Şu rengi çok seviyorum botta. Taba rengi. Gerçekten çok güzel. Böyle süetler de güzel oluyor ama yağmurlu havalarda biraz giyilmesi sıkıntı. Şöyle fiyatını da göstereyim ben size. Benim gibi topuksuz <laughs> gezmeyi seviyorsanız eğer güzel de bir botmuş. Ama şu kısmı çok yüksek. Sevmiyorum böyle çok yüksek olduğu zaman. Fiyatı da böyle. Burası böyle ışıltılı ışıltılı sevenlere gelsin. Şöyle ruganlar. Fiyatı da böyle. Botlarda benim en sevdiğim böyle bilek boyu veya bilekten azıcık yukarıda olacak. Şu da çok güzel. 139.99. Ayakkabıyı göstermek istedim. Hazırda indirime girmiş. Almak isteyenlerinize böyle fikir olsun. Ama bunlarda indirim yok. Çok güzel. Ben hep ayaklarım benim taraklıdır arkadaşlar. Böyle şu tarafları dar olan ayakkabılar kesinlikle içinde rahat edemiyorum. Azıcık böyle geniş olacak bu tarafları. Fiyatını da görüyorsunuz. Bunda da aynı şekilde indirim var. İpli. Aynı erkek ayakkabılarına benziyor.
9.99'dan başlayan fiyatlarla ben şimdi yüzüme ilişki yani fiyatına bir kere daha baktım. Bunun fiyatı arkadaşlar 49.99, indirime girmiş Torex marka. İnşallah doğru telaffuz etmişimdir. Şöyle göstereyim size. Çok uygun. Bakayım bu da mı aynı? Bu da aynı marka.
Levent'e Torex.
Bakın fiyatlarına. Bu da 59.99. Gayet uygun. Polaris'in arkadaşlar ortopedik ayakkabılarını da size göstereyim. Böyle ayağında özellikle sorun olanlar için fiyatlarını. İndirimde arkadaşlar, gelip bakabilirsiniz. Şöyle daha genişten göstereyim. Daha rahat olsun sizin için. Fiyatlarını da yavaş yavaş geçeyim. Polaris'in böyle ev botları. Hemen fiyatına bakalım. Ne kadarmış? 77.99. Ama bunlar çok sıcak tutar. Çok güzel oluyor bunlar. Böyle 39 numara fırsat ürünleri bölümü var. Gerçi 37 numara, 36 numara. Bayağı bunlar indirimde oluyor arkadaşlar. Şimdi bir tane göstereyim ben size. Kinetix'in bu spor ayakkabısının fiyatı 89 TL'ye düşmüş. Ama çok güzel. Fırsat ürünlerinde burası da 40 numara giyenler için, <laughs> yani benim için böyle çeşit çeşit indirimde böyle ayakkabılar var, spor ayakkabılar var. Şimdi oğlumla birlikte yukarı çıkalım, bakalım. Kesinlikle ayakkabı dayanmıyor benim oğluma. Değil mi anneciğim? Spor ayakkabıları alıyoruz. Bir ay geçmeden hop patlıyor. Arkadaşlar biz bu Kinetix'te karar kıldı oğlum. Hem onun rengini de beğendi. Koyu yeşil. Aslında normalde siyahı çok sever ama bilmem, bunu görünce almak istedim. Hemen fiyatını da göstereyim ben size. 169.99. Taksitli fiyatı da böyle. Model de güzelmiş. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Böyle indirime girmiş arkadaşlar. Hemen bundan da aldım bir tane Mustafa'ya. Çünkü Mustafa'ya kesinlikle dayanmıyor spor ayakkabı. 69.99'a düşmüş 130 TL'den. Vallahi hemen bundan da aldım bir tane indirimdeyken. Böyle değerlendirmek lazım indirimleri. Mustafa'cığım <laughs> beğendin mi? Hadi gel kasaya gidelim anneciğim.
Benim boyumu geçti. Maşallah. Gel bakalım yavrum. LC Waikiki'ye doğru gidelim. LC Waikiki, ha, inşallah orası çok kalabalık değildir. Burası bayağı kalabalık. Hemen işimizi halledip dışarı çıkalım. Mustafa bunu çok beğendi. Şimdi görevli arkadaş bakacak 14 yaşına. Mustafa'cığım bunu çok beğendi. Hemen aldık bundan. Fiyatı da 44.99. Arka tarafı böyle, ön tarafı da böyle. Birazcık da büyük aldı. Çünkü salaş seviyormuş beyefendi. Biz de aldık. Bunun 14'ü varmış. Hemen aldık. Şimdi alt eşortman da bakalım. Bunlarda Mustafa şunları çok beğendi. Bunların içleri de şöyle arkadaşlar. Naylon değil. Böyle penye tarzı. Yani terletme falan olmuyor. Hatta çok sıcak tutuyor bunlar dışarıda da. Fiyatı da bunun 49.99'a düşmüş. 50 TL. Bir tane bundan aldık. Bunun bir de böyle grisini istedi beyefendimiz. Paçaları da böyle. Bunun içi bak böyle.
O daha sıcak tutar.
Aynen, bu daha sıcak tutar. Bir de böyle siyah aldı arkadaşlar. 3 tane alt eşortman, 2 tane de sivit aldık. Alışverişimizi yaptık oğlumla birlikte. Şimdi karnı acıkmış. Ben de ona eşlik ederim. Eve gittiğim zaman helva yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle güzel bir irmik helvası. Bugün böyle oğlumla birlikte anne oğul günü yaptık. Biraz geç çıktık. Şu an saat 9. Gelmişken de böyle en sevdiği şeyi yedirmek istedim. Ama lahmacun yokmuş arkadaşlar. Lahmacunu kaldırmışlar. Onun yerine pide aldık. Şimdi pidelerimizi bekliyoruz. Bayağı acıktı çünkü. Pidelerimiz de geldi. Şimdi biz afiyetle yiyelim arkadaşlar. Göz hakkınızı helal edin. Kendisi ergen olduğu için 2 tane istedi ama onu kesinlikle yiyemeyecek, onu biliyorum. Artık neyse paket yaparız, eve götürürüz. Böyle arkadaşlar, bize afiyet olsun. Beni yemek masasında izleyen tüm sevgili dostlarım, hepinize de afiyet olsun. Oğlum şimdi <laughs> kahve yapıyor bize. Ama anne dedi lütfen sunumsuz olsun, kahveler soğuyor. Ben de tamam dedim. Kahvemizi içelim. Hemen ben dediğim gibi helva yapmaya başlayacağız. Bulaşık makinesinden çıkarttığım şu aparatları hemen sizle birlikte dizelim. Şuraya damla çikolatalarımı koyayım. İrmiğimi de koyalım buraya. Şuraya soslarım. Kakaoyu da böyle yapalım.
Aynen bu şekil. Şu kısmı da şu kabartma tozlarını koyayım ben. Bunu da böyle bu tarafa mayalarımı koyayım. Maya almam lazım. 2 tane kalmış. Şu pudingi. Ben supangile yapmaya başladığımdan beri şu pudingler belki de 2-3 aydır evde arkadaşlar. Supangile tarifi mutlaka deneyin. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Vallahi dışarıdakilerinden daha da lezzetli. Hem ev yapımı daha sağlıklı diye düşünüyorum. Burada kedi dillerim var. Bunlardan da bir gün şöyle güzel bir tatlı yapmak istiyorum. Bir paket de zaten fazla almıştım. Şimdi hemen ben bunları yerleştireyim ve helvamızı yapmaya başlayalım. İlk önce hemen şerbetini hazırlayalım. 1,5 su bardağı şeker diyor ama bir su bardağı yeterli olur mu? Neyse, tarife uygun yapalım. Tariften şaşmayalım. 1,5 su bardağı şeker ilave ettim. 1,5 su bardağı su. Şerbetin içine ben 1,5 su bardağı su koydum. 1,5 su bardağı süt. 1,5 su bardağı da şeker koydum. Alıyorum. Ben bunu kaynamaya bırakacağım. Kaynadıktan sonra altını kapatıyorum. 5 dakika sonra da bir yemek kaşığı pekmez koyup şöyle bir karıştırıyorum. Şerbetimiz hazır olacak. Helvamız için de 125 gram margarini tencereme bıraktım. Klasik su bardağı ölçümüzle. Şimdi irmiği ve unu, az daha elim yanıyordu, ilave ediyoruz. Kısık ateşte yavaş yavaş kavuruyoruz. Yüksek ateşte yapmayın arkadaşlar. Böyle kısık ateşte kavuralım. Ben tarife uyuyorum birebir. Ama şöyle gönlümden geçen böyle bir yarım çay bardağı sıvı yağ koymaktı. Ama dedim hayır Aysun, tarife birebir uy bakalım nasıl olacak. İnşallah güzel olur. Şimdi yavaş yavaş şerbetini içine ilave edeceğim. Şerbetini arkadaşlar bir yemek kaşığı da pekmez koydum. Şöyle çok az koydum. Çok koymak istemedim. Yavaş yavaş da ilave edeyim. Dökerken dikkat edin. Buharı yakmasın elinizi. Buhar yanığı gerçekten çok kötü. Tamamdır. Şöyle karıştıralım. İnşallah güzel olur tadı. Bakın kendini nasıl toparladı. Vallahi hemen şöyle. Evinizde ceviz, fındık, fıstık ne varsa katın. Helva kendini belli etti. Öyle değil mi? Çok güzel oldu. Ben de sizle birlikte yaptım bu tarifi ilk defa. Tarifini yine aynı şekilde birebir yazarım. Yorumlar kısmında da sabitlerim. Helvamıza şimdi şekil vereceğiz. Bunun için ben dondurma kaşığı kullanıyorum. Siz normal evinizdeki herhangi böyle çok küçük bir kaseyle de yapabilirsiniz veya kaşıkla da yapabilirsiniz.
Şöyle yapalım. Çok azıcık bir tadına baktım arkadaşlar. Gerçekten de güzel olmuş. Şöyle biraz çok mu koydum bunu? Şimdi koyunca anlarız. Şöyle hemen tamamdır.